AK Parti ilçe kongreleri devam ediyor. AK Parti Yenişehir İlçe Kongresi'nde mevcut başkan Mehmet İleri güven tazeleyerek görevine devam etti. sekizinci olan kongrede Mehmet İleri zafer konuşması yaptı.
Bugün gerçekleştirdiğimiz kongremiz sadece bir dönemin kapanışı değil, aynı zamanda yeni şehrimizin geleceğine dair büyük bir vizyonu, güçlü bir hedefi ve ortak bir amaca doğru atacağımız bir adımın simgesidir. Bizler bugün burada yalnızca geçmişin muhasebesini yapmıyor, aynı zamanda yeni şehrin yarını için, daha güçlü bir Türkiye için yapmamız gerekeni konuşuyoruz. Ancak şunu çok iyi biliyoruz ki bu coğrafyada güçlü olmak her zaman dikkatli ve kararlı bir şekilde hareket etmeyi gerektiriyor. Bu yüzden her bir adımımızda milletimizin taleplerine kulak verecek, halkımızın hizmetkarı olacağız ve ülkemizi daha ilerilere taşıyacağız.
Kongrede açıklamalarda bulunan AK Parti Genel Başkan Vekili ve Bursa Milletvekili Efkan Ala, siyasi iradenin önemine vurgu yaparak sözlerine başladı.
Birçok ülke etrafımızda şu yaptığımız faaliyeti yapmayı beceremediği için, bunu önemsemediği için büyük zorluklar yaşıyorlar, büyük problemler yaşıyorlar. Bir ülkenin en önemli kaynağı nedir derseniz bir siyasi irade oluşturma yeteneğidir. Hiçbir ülkenin hiçbir kaynağı o ülkenin bütün kaynaklarını, başta insan kaynağını değerlendirebilecek, o imkanı sunabilecek siyasi iradenin oluşturduğu iklimden daha önemli olamaz. Bunu yanı başımızda olan bitenlerden görüyoruz.
Efkan Ala, geçmiş dönemde görev yapan başkanlar ve yönetim kurullarına teşekkür etti. Yeni yönetime de başarılar diledi.
Teşkilatımızın her kademesinde, belediye başkanlıklarımızda görev almış, görev yapmış bütün kardeşlerimize şükranlarımı sunuyorum. Onlar Uludağ gibidir, Uludağ'ın üstünde de zirve olur. Şimdi görev yapanlar da, şimdi görev alacak olanlar da değerli kardeşlerim, o eskiden ortaya konan emeklerin üzerine kendi hizmetlerini inşa edecekler. Şimdi görev alacak olan arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Onları da tebrik ediyorum. Ama unutulmaması gereken şey, Everest tepesi Himalayalar üzerinde yükselir. Uludağ'ın zirvesi de Uludağ üzerinde yükselir. O bakımdan değerli kardeşlerim, <clears throat> bizde eski yeni yok. Bizde önceki dönemde görev yapmış, katkıda bulunmuş, emek vermiş arkadaşlarımız var. Bir de şimdi emaneti almış olup önümüzdeki dönem aynı işi yapacak olanlar var.